Öğrencilerimiz bu açıdan çok şanslılar. Önceki tercihim tıptı. Biraz da yetenek var sanıyorum. Çok fazla ders çalışma. Ankaralı Namık. iki bin on dokuz yılından beri bölüm başkanlığım devam ediyor. Üniversitelerin sanayi ile birlikte çalışması. Yani
Akademi Kafası'nın bu haftaki bölümünde konuğumuz Ankara Hacı Bayram Veli Üniversitesi Uluslararası Ticaret ve Finansman Bölümü Bölüm Başkanı Profesör Doktor Yasemin Benli. Hoş geldiniz hocam, nasılsınız?
Teşekkür ederim. Sizler nasılsınız?
Çok teşekkür ederiz. Birinci kısımda sizinle tanışmak istiyoruz. Bölümü anlatmanızı istiyoruz. E, bu bağlamda kendinizi ve bölümünüzü kısaca tanıtabilir misiniz?
Tabii, çok memnuniyetle. Uluslararası Ticaret ve Finansman Bölüm Başkanıyım. iki bin on dokuz yılından beri bölüm başkanlığım devam ediyor. Gazi Üniversitesi İktisadi İdari Bilimler Fakültesi İşletme Bölümünden mezun oldum. Daha sonra Ankara Üniversitesi Siyasal Bilgiler Fakültesi'nde işletme yüksek lisansımı tamamladım. Daha sonra Hacettepe Üniversitesi İşletme Programı'nda yine doktora programımı tamamladım. Doktora programımı tamamlamadan önce doksan dokuz iki bin bir yılları arasında doktora tezi yazmak amacıyla Visiting Scholar olarak Amerika Birleşik Devletleri'ne gittim. Bir buçuk yıl Amerika Birleşik Devletleri'nde kaldım. University of Massachusetts Dartmouth'ta Visiting Scholar olarak çalıştım. Döndükten sonra doktora tezimi verdim ve doktor unvanımı aldım. Sırasıyla doktor öğretim üyeliği, doçentlik ve profesörlük kadrolarımı aldım. iki bin on beş yılında da yine altı ay süreli olarak Mevlana programıyla Amerika Birleşik Devletleri'ne gittim. Halen bölüm başkanlığı olarak devam ediyorum. Uluslararası Ticaret ve Finansman Bölümü, uluslararası ticaretin ilke ve kurallarını bilen nitelikli insan gücünü yetiştirmeye yönelik bir bölümdür. Bu bölümümüz hem işletme hem iktisat, disiplinler arası bir bölümü kapsamakla birlikte kendi alanımızla ilgili, uluslararası ticaret ve finansmanla ilgili birçok derslerimiz mevcut. Dolayısıyla uluslararası ticaret ve finansman, ticaret hiçbir zaman geçmeyecek. Geçmişten günümüze kadar ticaret hiçbir zaman yok olmamış. İnsanlık tarihinin var olduğu süreden beri ticaret var. Geçmişte var, şimdi var ve gelecekte de ticaret olacaktır. Dolayısıyla bölümümüz, mezunları, öğrencilerimiz bu açıdan çok şanslılar. Dolayısıyla tüm öğrencilerimize e, Uluslararası Ticaret ve Finansman bölümünü seçmelerini tavsiye ediyorum.
E, ikinci kısımda akademik sorularla devam edeceğiz. Sizce alanınızda çözülmesi gereken en acil problem hangisi?
Bölümümüzde acil olarak çözülmesi gereken problemlerden ilki araştırma görevliliğe ihtiyacı.
Bu sadece bizim bölüm için değil, diğer bölümler için de geçerli diyebilirim. Staj imkanımızın olmaması, daha doğrusu staj öğrenci sayımız çok fazla olduğu için yaklaşık seksen civarı öğrencimiz oluyor, her dönem alıyoruz. Ve bu seksen öğrencinin mezun olduğunu düşünürseniz bu öğrencilere staj yaptırabilmemiz gerekiyor. Üçüncü bir önemli durum da bölümümüzün Türkçe eğitim olması. İngilizce eğitimin olabilmesi için yeni kadrolarla bunların genişletilmesi gerekmekte. Dolayısıyla eğer İngilizce eğitim olursa daha rekabetçi bir bölüm olabilir, daha çok tercih edilebilir.
Yapay zekanın alanınızdaki akademik çalışmalarda bir yeri olduğunu düşünüyor musunuz?
E, Yapay zeka tüm alanlarda olduğu gibi bizim e, alanımızda da bir katkı sağla-, sağlayacağını elbette ki düşünüyorum. Uluslararası ticaret ve finansmanda özellikle büyük verilerin işlenmesinde yapay zeka teknikleri çok e, önemli. E, şu anda benim yapmış olduğum bir e, çalışma var. Makine öğrenmesi algoritmalarını kullanarak bir e, hisse senedinde portföy oluşturmaya yönelik bir e, çalışma e, yapıyorum. E, dolayısıyla e, çok büyük verileri çok kısa sürede işleyen e, makine öğrenmesi teknolojisiyle e, bize kısa sürede karar almada çok büyük e, yardımcısı olacak. Dolayısıyla e, yapay zeka teknolojilerinin her alanda olduğu gibi bizim alanda da kullanılması gerekiyor ve e, gerek e, talep tahminlerinin yapılmasında, piyasa araştırmalarının yapılmasında, karar vericilere, piyasa yapıcılara, e, politikacılara e, bu yöntemler kullanılarak çok önemli sonuçlar sunacağına inanıyorum.
Üçüncü kısımda alan dışı genel sorular soracağım size. İlk sorumuz, akademisyen olmasaydınız aynı alanda çalışmaya devam eder miydiniz? İkinci sorumuz, ilginç bir yeteneğiniz veya kimsenin bilmediği bir hobiniz var mı?
Ee, akademisyen olmayı aslında çok e, istedim. Üniversitede okurken e, aklıma koymuştum akademisyen olmayı. Fakat akademisyen olmasaydım önceki tercihim tıptı. E, fakat babam benim e, İktisadi Ticari İlimler Akademisi'nde yüksek lisans yaptığı için e, ve e, orada e, benim aklımda kalmış. Ve dolayısıyla benim tercihlerimde tıptan sonra e, işletmeyi babam yazdırdı. Ve on üçüncü tercihim, son tercihlerim. Okurken de tamam dedim, ben dedim akademisyen olacağım dedim. Ve e, nihayet e, çalışarak bir şekilde e, çok çalıştım ama akademisyen oldum. Eğer olmasaydım, tabii akademisyen olurken bir taraftan da yine babamın e, isteğiyle ut çalmaya başladım. E, üniversite sınavına hazırlanırken ut derslerine gittim. E, Bizim ailede babam ut çalar, keman çalar, klarnet çalar. Dolayısıyla böyle bir müzik, müzikle ilgilidir babam. Biraz da yetenek var sanıyorum. Dolayısıyla eğer ben e, akademisyen de olmasaydım, müzisyen olur, <laughs> ut çalardım, söylerdim de.
Son derse girerken ya da son kez çimlerin üzerine yayılmış muhabbet ederken ki size bir şey söyleyecek olsaydınız bu ne olurdu?
Çok fazla ders çalışma derdim kendime. <laughs> Keşke daha fazla sosyal etkinliklere katılsaydım. Müzik gruplarına katılsaydım derdim. Dolayısıyla tabii dengelemek lazım. Bizim zamanımızda da hani o tür şeyler pek fazla yoktu. Ama yine yaratılabilirdi. Fakat ben kendime çok fazla ders çalışma derdim. <laughs>
Çok teşekkür ederiz. Bu kısmı da bitirdik. Bundan sonraki kısımda sizden ricam iki seçenek sunacağım. Bunlardan ikisinin birini seçmeniz. Podcast mi, video mu?
Video.
Dinlemek mi, anlatmak mı?
Dinlemek.
Ö T V mi, K D V mi?
K D V.
Ankaralı Namık mı, Ankaralı Yasin mi?
Ankaralı Namık.
Ç mi, Atsız mı?
Ç.
Kızılay mı, Beypazarı Sade Soda mı?
Beypazarı Sade Soda.
Aile evinde üniversite hayatı mı yoksa gurbette mi?
Aile evinde.
Üniversiteyi uzatmak mı, zamanında bitirmek mi?
Uzatmak.
Din mi, bilim mi?
Bilim.
Dağ evi mi, sahil kasabası mı?
Sahil kasabası.
Deneyim mi, izlenim mi?
Deneyim.
Dolar mı, euro mu?
Dolar.
Çok teşekkür ederiz. Son bir sürpriz sorumuz var sizin için. Sizce üniversitelerdeki eğitim sisteminin radikal bir dönüşüme ihtiyacı var mı?
Şöyle ki, şimdi eğitim sistemimizde çok fazla teori var. Bizim daha çok beceriye dayalı bir eğitim yapabilmemiz, teorinin yanında uygulamaya dönük çalışmalarımızın, üniversitelerin sanayi ile birlikte çalışması. Yani evet okuyoruz, birçok teoriler gösteriyoruz ama bunların uygulama yanı eksik. Dolayısıyla radikal bir dönüşümde uygulamanın daha çok olabileceği, durumların eğitimin içine alınması, sanayinin eğitimin içine alınması diye söyleyebilirim.
Çok teşekkür ederiz hocam. Bu haftaki bölümümüzün sonuna geldik. Uluslararası Ticaret ve Finansman Bölüm Başkanı Profesör Doktor Yasemin Keskin Benli hocamız bizlerleydi. Ağzınıza sağlık hocam. Çok teşekkür ederiz.
Ben teşekkür ederim. Çok keyifliydi.
Bir sonraki bölümde görüşmek üzere.
Görüşmek üzere. Hoşça kalın.